Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bir tane videom daha. Bugün okuldaki bir günümü yapacağım. Yani bu yüzden kimse bana gülmesin. Gülerseniz sizi gebertirim. Evet, özellikle de en sevmediğim gün ya da bir gündür işte, bilmiyorum. Ve lütfen bana kızmayın. Uzun bir <laughs> zamandır video atamadım. Capcut'tan özür dilerim. Neyse, devam edelim. Ben bir keresinde böyle öğretmenin yanına yavaş yavaş geliyorum. Tabii ki de o zaman tuval dersi. Öğretmen de başka biriyle konuşuyor. Öğretmenim güzel olmuş mu diye en meşhur sorumu sordum. Öğretmen böyle bana bakmadı. Bir şaşırdım, ben üzüldüm. Öğretmen elimizden aldı ve tuvale baktı. Böyle bir baktı, öyle bir benim içim korktu ki. Sen neden yapmadın, bu çok kötü bir resim olmuş gibi şeyler falan. Ben böyle üzüle üzüle gittim. Neyse, artık böyle sinir olmaya başlamış gibi. Benim bir tane ressam arkadaşım var. Adı Ela kankam. Neyse yanına gittim gittim gittim. Böyle üzüle üzüle böyle bir şaşırdı. Ne oldu? Yine ağlıyorsun neden diye sordu. Tuvali gösterdim. Tuvale bir baktı. İnanılmaz dedi. Böyle gözlerinden şaştım. Bu arada bu da benim tuvalime benzer bir tanesi ama çok güzeldi benimki. Ay ne kadar güzel yapmışsın. Benimkinden bile daha güzel dedim. Biz o sırada kafeteryaya gittik hızlıca. Yemek vaktidir. Böyle hadi gel gidelim dedi. O da kalktı böyle. Yanıma gelmeye başladı. Biz de mutluyuz. Hadi. Hadi mutlu olalım da bir bizim yerimizi kırmasın mı? Hiç düşündüm yani inşallah bir gün ayrılmayız diye. Ama zaten ayrılacağız. <laughs> Neyse, kafeteryadan gittik böyle. Parka gideceğiz. İyice indik indik indik. Parktayız. Böyle parkta benim drama arkadaşım var. En nefret ettiğim arkadaşım. Ona çarptım böyle. Bir anda arkamızı döndük böyle. O sırada Ela da ne oluyor diye bakıyor. Islık çalarak kaçtı. Biz de o sırada böyle birbirimize bağırıyoruz. Nedense bilmiyorum. Ben tam ne yapacaksam sanırım ben başlattım tokatı. Evet, benim kafam çok zeki değil ama olsun. O da böyle geldi. Gel dövüşelim dedi. Ben de kabul ettim. Tabii uzun bir süre geçti. Böyle olduk. <laughs> Çok güldüm ama olsun dedim. Ve işte böyle benim komik anlarım. Neyse, hoşça kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.